Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli.
Geçti örteyeli.
Yeah, I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining.
Görüşürüz.
Dalga geçmez misin? Selam güzeller.
Selam.
Selam güzeller.
Selam güzeller. Maya sen girecektin orada.
Ama nerede?
Selam güzeller. Hadi bir daha yapıyoruz. Bak, bak, bak.
Selam güzeller.
Noa, Noa.
Selam güzeller.
Selam güzeller. Öyle değil be.
Çok güzel bir harmonimiz oldu.
Ne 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 ne.
Ha öyle, tamam anladım. Noa selam güzeller diye başla.
Sizler için bir daha yapacağız arkadaşlar, tamam mı?
Tamam hadi bir daha, bir daha.
Master yapacağız.
Go. One, two, three, go.
Selam güzeller.
Ma Noa. Noa, Maya, Maya dur.
Selam.
Ama uzatmanız lazım ya, böyle olmaz. Uzatmanız lazım. Sen de hepiniz uzatacaksınız. Aynı seste. Selam.
Selam güzeller.
Selam güzeller.
Selam güzeller. Hah, bak.
Videonun birinci dakikasında bir merhaba diyebildik size.
Böyle işte.
Ee, evet. Bizim aile farkı.
Ama güzel dedik. Güzel olmadı mı sonunda?
Bizim aile farkı. Harikayız, bombayız. Boğaz Köprüsü'nün üstündeyiz. Allah'ım.
Mantık olarak tam değiliz. Daha yüz kilometre, ay kilometre, yüz metreden fazlamız var.
Ha evet doğru. Gir girinişinde bulunuyoruz.
Maya bu huyun benden geçti sana diye düşünüyorum ve üzülüyorum yani. Do doğrucu da...
Perfectionist.
Ay hayır, daha varmadık. <laughs> yüz metremiz var.
<laughs>
Evet, karaoke yapacağız ama değişik bir şey olacak. Demin bir Barış Manço şarkısı söyledik. Neydi aşkım?
Like it like that, gotta
Unutma ki dünya fani.
Unutma ki dünya fani,
believe what I tell you.
Veren Allah alır canı, ben nasıl unuturum seni.
veren Allah alır canı, ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Çıkmayınca.
Ölü kalıyor öyle içinde.
Evet. Ee, dolayısıyla dedim ki bir Barış Manço şarkısı söyleyelim ama Maya bu şarkıyı bilmiyordu. Domates, biber, patlıcanı biliyormuş. Ve sonra dedik ki domates, biber, patlıcanla bir Cardi B rap'i mashup yapalım.
Oh yeah.
Çünkü hissettim ki Maya böyle bir rap söylemek istiyor.
Ay yalnız birden hayal ettim. Barış, Barış Manço ile Cardi B'yi klipte hayal edebiliyor musun?
<laughs>
Hani ama Barış Manço ile yarışır yani yüzük konusunda.
Evet. Yüzük konusunda yarışır.
Cardi B de takıştırıyor ya çok.
Evet. Barış Manço Cardi B ile yarışır esas.
Bence kesin Barış Manço.
Hani Cardi B'nin takması daha normal de Barış Manço <laughs> böyle ekstrem bir, o zamanın ekstrem bir şeyiydi o.
Ya evet arkadaşlar, bilmeyenleriniz ve yaşı e, tutmayanlar rica ediyorum bir Wikipedia'nıza, e, Google'a
Moda. Bak yediden yediden yetmişe yazın arkadaşlar. YouTube'da vardır. yediden yetmişe Barış Manço yazın. Barış Manço'nun böyle programı vardı. Programında sürekli küçük çocukları e, talent show ne şey e, show yaptırıyor çocuklara.
e, yarışma, evet.
Şarkı söyletiyor, şiir okuyor falan. Ve çok tatlıdır yani.
Çok tatlı bir adamdı ya.
Çok tatlıydı yani.
Ve düşünebiliyor musunuz arkadaşlar, bir keresinde birisi söylemişti bana. Onu çok yakından tanıyan bir sanatçı söylemişti. Dedi ki Aslı dedi, biliyor musun dedi. Barış Bey dedi, hayatta dedi.
Dedi ki Aslı dedi, Barış Bey dedi. Geliyor dedi, gidiyor dedi.
Aman tam be.
Dedi demedi sana.
Biz bu arada şu anda tam Boğaz Köprüsü'nün üstünde.
Evet.
Kafası, evet arkadaşlar şöyle size bir...
Bak Maya ne diyor? Bak Noa ne diyor? Glittery sea look diyor.
Ay yerim pırıltılı pırıltılı bir denizmiş.
Parıl pırıl ya.
Evet Noah'cığım öyle.
No.
Harika. Hakikaten memleketimiz çok güzel arkadaşlar. Ee, küçük bir reklam girdik. Boğaz reklamı araya.
Boğaz reklamı. Evet.
Demi, de, diyor ki kendisi ee, asla yere bakmazmış yolda yürürken. Çünkü kazayla bir çocuk onu görürse ve onu görmezse üzülürüm diye daima kafası yukarıda ve hep çocuk çocuğa bakarak gezermiş ki selamını versin ve karşıdaki çocuk üzülmesin diye.
Ve onu görmezse üzülür diye. Nerede? Evet. Biz de İstanbul'da olduğumuzda öyleyiz arkadaşlar. Bizi gören herhangi bir arkadaşımız varsa lütfen yanımıza gelin.
Evet.
Biz sizlerle birlikte olmaktan, sizlerle görüşmekten memnun oluyoruz.
Çünkü geçen gün yine Perşembe, per, Perşembe pazarında Maya ile beraber okul çıkışında
Çekinmeyin.
Gözleme yiyorduk bir de
Gözleme yerken.
gözlemelerimizi yerken e, ayıptır söylemesi bir arkadaş geldi yanımıza.
peynirli, peynir.
E, çok da tatlıydı ama şöyle bir hareket sezdim ben onda. Aslanım çok heyecanlıyım. Ay aslanım ay, çok heyecanlıyım.
Ama evet, normal ama.
Çok tatlıydı ama bize dokunmadı hiç.
Yani heyecan.
E, ve ben de onu orada hani onu rahatsız etmek istemedik aslında. Biz de rahatsız etmek istemedik. Bir şey diyemedim ama bize dokunabilirsiniz arkadaşlar. Biz e, yapmayız yani.
<laughs> Öcü değiliz. Tamam hadi domates biber patlıcan nasıl başlıyordu?
Dokunabilirsiniz, öpebilirsiniz,
Domates biber patlıcan.
Domates, biber,
sarılabilirsiniz.
Hayır.
patlıcan, yerim onları anneannem kızartırsa.
Hayır bir anda bütün ama baştan baştan nasıl başlıyordu? Dur.
Aa.
Ee, evet başka karar değiştirdik arkadaşlar. Arkadaşım eşeği söylemeye karar verdik.
Şey diyeceğim, ben baştan arkadan böyle Cardi B'den başlayayım. Siz şarkıyı söylerken arada bir yükseleyim, arada bir alçalayayım.
Hayır hayır öyle değil.
Şu an Taner Bey olacaktı yanımızda.
Arada bir yere gireceksin.
Taner Bey bizi çok güzel e, lead ederdi yani.
Tamer Bey evet. Evet. Tamam. Kaç yıl oldu saymadım.
Saymadım, gölden geçeli.
Köyden göçeli. Ye ye ye.
Ölüm geçti, örteyeli.
Mevsimler geldi geçti. Görüşmeyeli.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar bills. Where's my pen? Girl, I'm stunning, I like blue.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
Gölünden beri.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Beni.
I like texts from my exes when they want a second chance. I like proving boys wrong. I do what they say I can. They call me Cardi, Cardi.
O güzel günlerimiz bir anı oldu. O tatlı dönene oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Geldi başa, katlanmak gerek.
Seni çok çok özledim,
Çok çok özledim arkadaşım
I
arkadaşım eşek.
eşek.
like that. I like it like
Arkadaşım
Arkadaşım eş,
that. I
eşek, arkadaşım
arkadaşım
like it like
eşek,
eşek, arkadaşım
that. I like it like that.
arkadaşım
Şarkının
eşek,
eşek,
ismini unuttum.
arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım.
No, sen de baş. I want it, I got it. Söyle.
Go.
Söyle.
I I got it.
I want it, I signed it. I signed it. I want it.
Ar-
I signed Uh, my receipts
Yo yo yo.
Arkadaşım
been look like If
Arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Görme ya.
Sen işte
Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Eşek.
Got my receipts been looking like phone numbers. If it ain't money, then wrong number. Black card is my business card. The way be setting the tone for me.
Go!
I don't mean that.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Kaç gün oldu saymadım.
Kaç yıl oldu saymadım. Ee,
Kaç yıl oldu saymadım.
Ay, o ama
Shoot, go from the start to the Break it up back in one loop.
Tam maya gir.
Give me the loot, never mind like the chest. My nothing when the shit. Look at my neck, look at my jet, and get enough money to pay my respect. Ain't nobody when I'm on the set. If I like then that's what I got. Yeah.
Kaç gün
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan. Go now. Maya. Go, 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 go.
No, yo.
Arkadaşlar kahretsin, çok iyi gidiyor.
Aa, güzel güzel. Bence gayet güzel yaptın yani.
Aa, para yine kaçtı.
It's very good, very good. Ay ben yanlış yola girdim. Daldım gidiyorum ha.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Aa, uzattın mı yolu?
Çıkmam lazım. Uzattım evet.
Emre akvaryumdan geçseydin ya. Sapmamış.
Marın oradan gidecektim ya, sapmayı unuttum.
E sapmak için hala yerin vardı.
Ha?
Hala yerin var aşkım, buradan sapabilirsin.
Hala var. Buradan uçayım mı geriye? Ne yapayım kızım? Ne demek hala yerim var?
Demin hala yerin vardı dönebilmek için.
Yok yok, şuradan.
Maya şey söylesene.
Atış
I like dollars, I like money, I like winning, money, baby.
I like I like- Bu benim arkadaşıma gidiyor.
Evet.
altı A'daki bir kıza. Eğer tabii Suna diye bir arkadaşıma gidiyor.
İsmi söyleyebilirsin. Suna'ya gidiyor bu.
Cardi B'nin en büyük hayranlarından biri olabilir.
Hatta bütün Suna'lara gitsin. Madem Suna'ya gidiyor. Sadece
Evet, gitsin.
Suna diye bizim kantin, kantinin sahibinin adı Suna'ydı lisede.
Herkese
Efendim.
Ben öyle yapıyorum.
Öyle yapma. Dik dur.
Dik dur, dik dur. Ne yapıyorsun?
Now I like dollars, I like
E ama bunu söyledin demişim. Bir daha söyle ya.
Söylemedi ya.
Aslında bunu söyle söyledin ya.
I like dollars. İlk girdiği rap buydu.
Arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Cardi B'nin bütün rapleri birbirine çok benziyor.
I like dollars diye başlıyor bütün rapler o zaman.
Evet.
<laughs> Çünkü gerçekten she likes dollars yani.
Money. Money. Money diye bir şarkısı var, onu söyledim ama.
Dinero, dinero, dinero.
Eh.
Eh, dinero, dinero, dinero.
Um,
Eh.
düşünüyorum hangi rap olabilir.
I just want the green, want the money, want the cash flow.
Money, want the cash flow. Ne?
Yok quiero también.
I go, you quiero, you quiero, you quiero.
Evet, böyle ortaya karışık bir şey oldu.
Eh.
E, e,
You quiero, you quiero dinero. Eh.
e, e.
I just want the green, want the money, want the cash flow.
Bunun parayı çok seven insanlarla dalga geçtiğini düşünmek istiyorum bu şarkının.
Ya evet, bana hiç uymayan bir klip olmuş bu ya.
Şarkı da parayı seviyorum, parayı, parayı.
Şey diyeceğim.
Ne var?
Noah.
Düşünüyorum hangi...
Yo quiero, yo quiero, yo quiero.
Bence biraz Billie Eilish söyleyelim.
Dur dur dur.
Bak bak.
Maya söylesin.
İçimden geldi.
Söyle bakayım Noa.
Noah söylesin.
Ne dedi? Ne diyor anneciğim?
Yo quiero, yo quiero, yo quiero.
Sonra da dinero diyor.
Dinero.
Yakira yakira dinero.
Noah, ¿quieres dinero?
Ah,
Aa, tienes dinero?
Bravo, muy bien.
Tine, tienes?
ah, ah.
No, no tengo dinero.
No tengo dinero.
Mami, mandarinero yemedi.
Sí. Ay şimdi mi geldi aklına?
Mandarin nereye hadi be?
Almadın yanına, ne yapayım?
Trafikte tıkandı burada.
Şey diyeceğim, biraz Billie Eilish patlatalım.
Geç kaldım.
Trafiğe mi girdin?
Yanlışlıkla girdim. Ne yapayım? Girdim. Trafiğe girdim.
Biraz Billie Eilish patlatalım. Ne dersin?
Billie Eilish kim Maya?
Kaptan gidiyorum. Bir bana kalp mesaj yapmalı.
Evet arkadaşlar, böyle biraz karışık bir <laughs> video oldu bu ama.
Evet. Ortaya karışık yaptık. Ama eğlendik.
Eğlendik mi? Eğlendik. Hem de çok eğlendik.
Eğlendik. Noah eğlendin mi? Noah.
Bence Aslı
Eğlendin mi?
Yeah!
Noah sen ne söylüyordun az önce?
Yeee!
Bir şey diyordun kendi kendine.
I just want, I just got it, I just want it, I just got it.
You know that I get everything, but if any, but if there is nothing, then I won't get anything. With I want to
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Çana tıklayın.
I just want it, I just got it.
Çana tıkla. Ne oldu? <laughs> Şarkı yapmaya çalışınca olmadı galiba.
Evet.
Ben yapayım mı?
Evet.
Yap aşkım.
Hangi şarkıyla yapayım?
İstediğin şarkıda yap kuzum.
I just want it, I just got it, I just want it.
Hadi bir Billie Eilish patlatayım bir dakika. Um, arkadaşlar abone olun. Sana da lütfen tıklayın. Instagram, Facebook, TikTok bizim aile tu. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Dalga geçmez misin?
Ama biraz abartı yaptın.
Sen yap.
Hakikaten sen yap.
Sen yap.
Tamam, çok güzel yaptın.
Sen yap.
Bir defa onu söyleyeyim. Çok güzel yaptın ama biraz fazla titretiyorsun.
Ben sen onu düşün, sen onu düşünürken ben şey diyordum. Ay kesinlikle böyle bir Instagram girişi yapmalıyız yani.
Evet, bence çok güzel yaptı. Ama orada bir görüşürüz yapması.
Arkadaşlar Aktuğ daha önce sahne almış bir insan olarak yani ünlü olamadı. Bence şu an Maya'yı içten kıskanıyor olabilir.
<laughs> Maya'yı kıskanıyor.
Hadi siz yine de bence abone olun ki hani bu olayı kaçırmayın yani. Tamam mı? Böylesi daha gelir yani.
Elimi yalıyor, elimi yalıyor.
Niye yalıyorsun kızım?
İşte hani yani biz böyle biraz böyleyiz. Hani o yalıyor onun elini falan. Böyle bir değişik çocuklarımız var.
Bye bye.
Noa iğrençsin.